Evet. Devam ediyoruz. Kalu Rabbuna. Bakınız, elçiler onlara şu şekilde hitap ediyorlar. Kalu Rabbuna ya'lemu inna ileykum lemurselun ve ma aleyna illel belâ'ul mubin. Bizi gönderen Allah'ımız Rabbimiz bizi sadece ve sadece elçi olarak gönderdi. Bizim görevimiz size bildirmek, tebliğ etmektir. Yani ister kabul edin, ister etmeyin. Biz size tebliğ ettik. Biliyorsun hidayet Allah'ın elindedir. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem öz amcası Ebu Talib bile hidayet vermedi. Ya Muhammed fezekkir innema ente muzekkir. Hatırlat. Senin görevin hatırlatmak, uyarmak. Sen onların başına zorlayıcı değilsin ya ey Resulüm diyordu Rabbim Tebareke ve Teala. Bunlar da وَمَا عَلَيْنَا اِلَّا الْبَلَاغُ الْمُب۪ينَ. Biz sadece tebliğ ettik. Siz ister iman edin, ister etmeyin. Ne dediler? Bakınız. قَالُوا dediler ki قَالُوا اِنَّا تَطَيَّرْنَا بِكُمْ. İnat. Bakınız inat ha. Ya siz siz uğurdan başka bir şey getirmişsiniz. E getirmediniz. Siz uğursuzsunuz. Defolun gidin buradan. Çünkü düzenleri bozulacak. Sümer'i bir düzen var. Sümer. Düzenleri bozulacak. İnat, kibir. قَالُوا اِنَّا تَطَيَّرْنَا بِكُمْ لَاِنْ لَمْ تَنْتَهُوا لَنَرْجُمَنَّكُمْ وَلَيَمَسَّنَّكُمْ مِنَّا عَذَابٌ أَلِيمٌ. Defolun gidin. Siz uğursuz insanlarsınız. Eğer bu fiilinizden vazgeçmeyecek ol, yani olaydınız, yani olsanız sizi andolsun taşlayacağız diyorlardı. Taşlayacağız. Defolun, bak sizi öldürürüz diyorlardı. Çünkü ne güzel yaşıyorlardı. Düzenleri bozulacak. La ilahe illallah. Onlar dediler ki قَالُوا طَائِرُكُمْ مَعَكُمْ. Size hakkı söylediğimizden dolayı uğursuz mu olduk? قَالُوا طَائِرُكُمْ مَعَكُمْ أَاِنْ ذُكِّرْتُمْ بَلْ أَنْتُمْ قَوْمٌ مُسْرِفُونَ.
Size hakkı söylediğimiz için, hakkı tebliğ ettiğimiz için, hakkı duyurduğumuz için biz uğursuz mu olduk? Nasıl hüküm veriyorsunuz? مَا لَكُمْ كَيْفَ تَحْكُمُونَ. Nasıl hüküm veriyorsunuz? Reddettiler, kabul etmediler ve imtihanı kaybettiler. Allahu Ekber. وَجَاءَ مِنْ أَقْصَى الْمَد۪ينَ. Tabii ki burada haddi açtıkları zaman hani e, ne diyor burada? Entum kavmun musrifun. Siz haddi aşan insanlarsınız. Artık kabul etmediler. Onları dışladılar. Hatta işte eğer buradan gitmeyecekseniz andolsun sizi taşlayacağız dediler. İşte burada e, şirke bulaşmamış tevhid ehli Habib-i Neccar adında, tefsirde böyle geçiyor. Habib-i Neccar adında bir zat vardı. Bir mağarada yaşıyordu. Onları geldiğini duyunca artık işte e, haber yayılmış ve bir rivayette e, bunlar daha önce onunla karşılaşmışlardır ve on, onlarla tanışmıştı. Yani bu elçilerle bir rivayete göre. Doğrusunu Allah bilir. Ama önemli olan işte o bu kısanın varid olmasıdır. وَجَاءَ مِنْ أَقْصَى الْمَد۪ينَةِ رَجُلٌ يَسْعَى. Ta şehrin o bir ucundan koşarak bir, bir kişi gelip dedi ki قَالَ يَا قَوْمِ اتَّبِعُوا الْمُرْسَلِينَ. El-Murselin, na'am. وَجَاءَ مِنْ أَقْصَى الْمَد۪ينَةِ رَجُلٌ يَسْعَى قَالَ يَا قَوْمِ. Şehrin, şehrin o bir ucundan bir adam koşarak geldi. Ey kavmim, şu Resullere uyunuz. Uyunuz. Bak bunlar Allah tarafından gönderilmiş elçilerdir. Ey kavmim, ne olur bakın dışlamayın. Dışlamayın diyordu onlara. İttebi'u el-murselin. İttebi'u men la yes'elukum ecran ve hum muhtedun. Onlar sizden hiçbir ecir, bir para, bir maddi istemiyorlar. Onlar hidayete ermiş insanlardır. Sizden herhangi bir ücret talep etmiyorlar. Bunlara uyun, bakınız. La ilahe illallah. Dolayısıyla abilerim, bu Resullerin ahlakını bildiği için Habib-i Neccar onlara dedi ki Allahu Ekber.
İttebi'u men la yes'elukum ecren ve hum muhtedun. Bunlar hidayete ermiş insanlardır. Bakınız ahlaklarına bakınız. Davranışlarına bakınız. Dolayısıyla burada alimler diyorlar ki bir davetçi ahlakı enbiyaların ahlakıyla güzelleştirmediği müddetçe davetçi olamaz, başarılı olamaz. Çünkü bir davetçi bir kudvedir. Ben iyi biliyorum bazı davetçiler hakaret ediyorlar. Mesela bir arkadaşımız trafik kazası geçirmişti bir ara. Kaza yapmışlar iki kişi. Cami imamı. Baktı böyle, aa bizim hoca kavga ediyor. O adam ona nasıl küfrediyorsa o da aynısı ona küfrediyor. Vay şöyle, vay böyle yaklaştı. Ya hocam ne yapıyorsun? Tabii ki bu arada ayırırken nasibimizi yedik. Hani derler ya, ayıran bir yumruk yer. Ayırdık. Ya hocam ne? Ya diyor benim sabrım yok. Ya olmaz, senin sabrın olur mu ya? Bir de senin imam olduğunu anlasalar onlar ne diyecekler? Yani senin gibi imama derler değil mi? Sabredeceksin ya. Sabredeceksin. Bir de bu adam davetçi. Küfürler, şudur, o nasıl ediyorsa bu da aynısını. Olmaz ki. Olmaz ki. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Güçlü olan kişi yani şunu bunu kırmak, dövmek değil. Ya hiddetli anında sinirlerine hakim olandır diyor. Sabredeceksin. Ve ecrini Allah'tan bekleyeceksin. Dolayısıyla bakın bu e, davetçiler, Resuller onlara öyle hakaretlere maruz kaldılar ki eğer bu davanızdan vazgeçmeyecekseniz andolsun sizleri taşlayacağız dediler Antakya halkı, müşrik olan halkı. Evet. Evet. Ve bu Habib-i Neccar onlara dedi ki وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذ۪ي فَطَرَنِي وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. Allahu